MiG yirmi beşin ne kadar hızlı olduğunu çoğu insan tam olarak anlamıyor. Gelin, akıl almaz özelliklerini keşfedelim. Mikoyan Gurevich Tasarım Bürosu tarafından tasarlanan MiG yirmi beş, Foxbat adıyla da bilinir. Bu jet, üçüncü nesil bir önleme ve keşif uçağıydı. Tam Mach üç iki hıza ulaşabiliyordu. Bu da onu en hızlı jetlerden biri yapıyor. Güçlü Tumansky R yirmi yedi motorları sayesinde yirmi beş bin metre yüksekliğe tırmanabiliyor ve düşman radarlarından kaçabiliyordu. Ama bu hızın bedeli sınırlı manevra kabiliyeti. MiG yirmi beş, Sovyet hava sahasını savundu, yüksek irtifa keşifleri gerçekleştirdi ve hızlı saldırılar düzenledi. Sovyetler Birliği'nin çöküşü birçoğunun satılmasına veya hurdaya çıkarılmasına yol açtı. bin dokuz yüz yetmiş altıda bir pilot İsrail'e sığındı ve bu jetin birçok sırrını açığa çıkardı. Artık büyük ölçüde emekli olsa da MiG yirmi beş havacılık tarihinde bir dönüm noktası olmaya devam ediyor. Hız, irtifa ve bolca heyecan, sevmemek elde değil.